Senin şu halini Sadi ne hoş hikaye eder. İşitmiş olacaksın ya, neyse dinleyiver. Kalenderin biri köyden sabahleyin fırlar, arar nasibini, dönüşte kırda akşamlar. Fakat güneş batarak ortalık karardıkça, görür ki yerde yatılmaz, hemen çıkar ağaca. Herif ağaçtayken bir inilti işitir. Bakar ki bir kötürüm tilkinin yanık sesidir. Zavallı pösteki olmuş, bacak yok işleyecek. Boğazsa işlemek ister, ne yapsın inleyecek. Biraz geçince kuvvetli dişlerinde bir ceylan, iner yakındaki vadiye karşıdan arslan. Şimdi çıkmaz olur ağaçtaki yolcunun nefesi. Tabiatıyla durur hasta tilkinin de inlemesi. Yiyip avını arslan dalınca ormanına, sürüklenir yanaşır tilki sofranın yanına. Doyar efendisinin artığı ile sonra yatar. Adam bu duruma bakar da düşünmeye başlar. Cenab-ı Hak ne kadar merhametli. Görmeli ki açım deyince güçten düşmüş bir topal tilki ayağına gönderiyor rızkın en mükemmelini. O halde insan çalışmaktan çekmeli elini. Değer mi koşmaya akşam sabah? Yalan dünya. Dolaşmayan dolaşandan akıllı gördün ya. Horul horul uyuyor kahpe tilki. Senden tok. Tevekkül etmeli öyleyse şimdiden tezi yok. Yazık bu zamana kadar çektiğim sıkıntılara. Sabah olunca adam dağ başında bir mağara bulur. Orada ömrünün sonuna kadar itikafa niyet eder. Birinci gün bakınır, ne gelen var, ne giden. İkinci gün basar açlık erir erir süzülür. Üçüncü gün uyuşuk bir sinek olur büzülür. Ölüm mü, uyku mu her neyse sonunda uzanır. Fakat işittiği bir sesle silkinir uyanır. Dolaş da yırtıcı arslan kesil, be hey miskin! Niçin yatıp kötürüm tilki olmak istersin? Elin kolun tutuyorken çalış kazanmaya bak. Ki artığınla geçinsin senin de bir yatalak.
Ömer tevekkülü elbette bizden iyi bilirdi. Ne yaptı? Biz tevekkül ediyoruz diyen kümeyi dağıttı kamçıya kuvvet, gidin ekin diyerek. Demek tevekkül eden önce mutlaka ekecek. Demek tevekküle pek sığmıyormuş anladın ha, sinek düşer gibi düşmek şunun bunun kabına. Bakın ne hale getirmiş ki cehaletimiz dini, hurafeler bürümüş en temiz kaynaklarını. Bugün temel doğruları bir yana bırakın ne yazık, ispatı gereksiz apaçık doğruları bile tartışmasız kabul eden yok. Kitabı, sünneti, icmaı kaldırıp attık, alimleri maskara yaptık, halkı aldattık, yıkıp şeriatı bambaşka bir bina kurduk, peygambere dayandırarak binlerce saçmalık uydurduk. Cesaret o dereceye vardı ki, yecuzu fit tergib yolundaki soytarıca bir görüş, fetva sayılır oldu. Hem ne garip. Yalandan hadis uydururken sevap uman bile var. Sevabı var mıymış, bir zaman gelir anlar. Cihanı titretiyorken men kezebe haykırışı, işitmiyor mu nedir? Bir bakın şu edepsize. Peygamberin temiz dilinden yalanlar uyduruyor. Sıkılmadan da sevap işledim deyip duruyor. Düşünmedin mi cinayetin kalacak zanneder misin yanına? Sevap ümid ediyor ha. Şu alçağa şöyle deyin. Mahşerde Allah'ın huzurunda sevabı sen göreceksin. Allah'ın intikamı tepende gürleyecek ki yıldırımları beyninde kaynayıp duracak. Acının kahredici eli yakandan inmeyecek. Nasıl iner ki? Kaçıp da ateşlerin önünden peygamberin nurlu çehresine sığınacak olsan, bu türlü kurtuluş imkanı yok ya, kurtulsan şu kalabalığın elinden ki belki bir milyar perişan insandır. Kaçmak ihtimali mi var? Bugün bozgunculuğunun kurbanı olan zavallıların vebali boynuna yüklenmesin mi yoksa yarın? Kolay mı ümmeti doğru yoldan çıkarıp sefil etmek? Kolay mı dini hurafeler içinde inletmek?
Niçin Allah'ın kitabını ayaklar altına aldın? Niçin şeriatı murdar elinle kirlettin? Çıkıp tepinmeye yok muydu başka bir saha? Nedir bu salladığın çifte Allah'ın Kabe'sine? Herif, şu suçsuz milletten ne isterdin ki doğru yol diye tuttun, yanlış yolu gösterdin. Zavallı çırpınıyor boyladıkça yokluğu. Kenara kaçmaya olsaydı bari dermanı. Yazık ki çıkmak ümidiyle kalkarak ayağa, kımıldadıkça gömülmekte büsbütün batağa. Zaman zaman bakıp etrafa diş gıcırdattı. Çünkü etrafındakiler yürürken o devamlı battı. Fakat bugün acınacak bir bakışla bakmakta. Çünkü bataklık omuzda, cansa gırtlakta. Henüz görülmedi biçarenin cılız boynu. Koşup kurtarınız bari son anında onu. Fakat kurtuluşu için en güvenli yolu tutun. Şu pis bataklığı bir kere yok edin, kurutun. Lakin bu kolay değildir. Derin bilgi ve birikim ister. Düşünce yoksulu, zıp çıktı müçtehitler dalarlarsa her zamanki rezil içtihatlarına eğer, zavallının geleceği büsbütün berbat olur.